yirmi bir ülkeden katılımla gerçekleşen Yelkovan programını bugün dört finalistiyle birlikte e, kapanışını e, hep birlikte göreceğiz. Şu an televizyonları başında bizi izleyen, salonumuzda bizimle birlikte bu sıcak havada sıcaklığı teneffüs eden e, sayın misafirlerimize, Yelkovan programını emeği geçen tüm emektar kardeşlerime, e, bize, bize, bizim çocuklarımıza, ailemize, ülkemize ve dünyamıza eğitim adına yapmış oldukları bu çabalardan dolayı sonsuz teşekkürlerimi arz ediyorum. Şimdi e, görmüş olduğumuz tabloda Almanya'da kırk yıl sonra geldiğimiz noktaya baktığımız zaman biz artık Almanya'da işçi olarak bir sıfat taşımaktan eğitim alanında da söz sahibi olmaya çalışıyoruz. Bunu birçok dünya ülkesinde kanıtlamış olmamıza binaen gelişmiş olan Almanya'da, süper güç olan Almanya'da da son beş yıl içerisinde gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Eğitimin ne kadar güzel bir meyveler verdiğini, dünyanın en büyük, en kutsal, en zengin şeyin eğitim olduğunu hep birlikte çocuklarımızdan, geleceğimizden görmek adına hepinizi saygıyla selamlıyorum.